Orduspor 1967 ikinci yarıya galibiyetle başladı. Mor Beyazlılar Sultanbeyli Belediyespor deplasmanında 4-1 kazandı. Orduspor 1967 3. Lig 4. grupta ikinci yarının ilk maçında Sultanbeyli Belediyespor'a konuk oldu. Sezonun ilk yarısında hedefinin gerisinde kalan Mor Beyazlılar İstanbul deplasmanında puan mücadelesi verdi. Karşılaşmanın 38. dakikasında sahneye Orduspor 1967'den Gökay Eser çıktı ve takımını 1-0 öne geçirdi. İlk devrede kalan dakikalarda skor değişmedi ve Mor Beyazlılar ilk yarıyı 1-0 önde tamamlamayı başardı. Mücadelenin 53. dakikasında Orduspor 1967'den Recep Gül farkı 2'ye çıkaran golü kaydetti. Temsilcimiz de 75. dakikada Cevat Can Ekinci rakip fileleri havalandırarak skoru 3-0'a getirdi. Sultanbeyli Belediyespor'dan Enes Filiz 85. dakikada farkı 2'ye düşürdü. Maçın skorunu 90+5. dakikada Taha Balcı belirledi ve Orduspor 1967 maçı 4-1 kazandı. 52 Orduspor 3. Lig 1. grubun 16. haftasında Pazar 14'te Malatya Arguvan Spor'u konuk edecek. Mücadele Altaş TV'den canlı yayınlanacak. 52 Ordu Spor'un yeni transferlerinden Anıl Şahin er maça galibiyet için çıkacaklarını söyledi.
Çok köklü, büyük bir camiaya geldiğimin farkındayım. Hedefi olan bir camia yıllardır. Şampiyonluklardan hep direkten döndü. Yani ortam, arkadaşlık, tesis, imkanlar, şehir çok güzel. Tam bir yani böyle şampiyonluk böyle hissettiren, yaşama sevincini hak eden bir şehre geldim, camiaya geldim. Şu an her şey çok güzel. Daha yeni geldim yani 2-2,5-3 hafta oldu geleli. Ona rağmen arkadaşlarım sağ olsun, takım arkadaşlarım hiç böyle hani yeni gelmişim gibi hiç hava şey yapmadılar. Arkadaşlık olsun yani her şey şu an gayet güzel. Sadece tek hedefimiz, odaklandığımız tek konu sezon sonu artık bir şekilde nasıl olursa olsun bir üst lige çıkarmak bu camiayı. Yani taraftarlara tabii onlar bizim her zaman itici desteğimiz olacak arkamızda. Ben onlara da hani buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Her ne olursa olsun son maça kadar bizi lütfen desteklesinler, tribünleri doldursunlar. Arguvan'la beraber ilk maçımıza çıkacağız. Bu Arguvan olsun, X bir takım olsun, kim olursa olsun biz her maça içeride dışarıda galip gelmek için çıkacağız. O yüzden rakibin hiçbir önemi yok. Hep o parolayla çıkacağımız için bu şekilde ilerleyeceğiz yani.
Fatsa Belediyespor 3. Lig 3. grupta ikinci yarının ilk maçında lider Karaköprü Belediyespor'a konuk olacak. Zorlu mücadeleye Pazar 13'te Faruk Çelik Stadyumu ev sahipliği yapacak. Fatsa Belediyespor 3. Lig 3. grupta 24 puanla 6. sırada yer alıyor. Ordu ekibi bu sezon oynadığı 14 maçta 6 galibiyet, 6 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Karaköprü Belediyespor ise bu sezon oynadığı 14 maçta 12 galibiyet, 2 beraberlik alarak ligin en üst basamağına yerleşti. Sezonun ilk maçında Karaköprü Belediyespor, Fatsa Belediyespor'u deplasmanda 1-0 mağlup etmişti. Zorlu mücadelede kazanan ekip şampiyonluk mücadelesinde avantaj elde edecek.